Merhaba sevgili izleyiciler, kanalımıza, Dakika Dakika'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok ama çok ilginç bir konuyu ele alacağız. Byeon Woo Seok'tan şok açıklama. Kim Hye Yoon'la olan bağlantısı gün yüzüne mi çıkıyor? Detaylar gerçekten şaşırtıcı. Hadi gelin, bu heyecan verici gelişmeleri birlikte keşfedelim. Şimdi başlıyoruz. K-pop ve K-dizi dünyasında bomba etkisi yaratan bir gelişme. Son dönemin en çok konuşulan oyuncularından Byeon Woo Seok, nihayet sessizliğini bozdu ve Kim Hye Yoon'la olan ilişkisinde perde arkasına dair şok edici bir açıklamada bulundu. Hayranlar ekran başında adeta dondu kaldı. Sosyal medya çılgına döndü. Peki, ne oldu? İşte olayların perde arkası ve sizi koltuğa çivileyecek detaylar. iki bin yirmi dört yılında yayınlanan Novel Ürünler dizisi, Byeon Woo Seok ve Kim Hye Yoon'u ekranların en sevilen çiftlerinden biri haline getirmişti. İkilinin ekrandaki uyumu o kadar etkileyiciydi ki, hayranlar bu sadece oyunculuk olamaz demeye başlamıştı. Kamera arkasında çekilen samimi anlar, bakışlar, gülüşmeler, her detay adeta gerçek bir aşkın ipuçlarını veriyordu. Ama her şey sadece bir senaryo muydu? Dizi biter bitmez ikilinin birlikte görüntülenmesi, kafalarda soru işaretleri yaratmaya başladı. Birlikte çıktıkları akşam yemekleri, birbiri ardına gelen tatil söylentileri, sosyal medyada aynı yerden paylaşılan ama ayrı ayrı yayınlanan fotoğraflar. Bunların hepsi büyük bir şeyin gizlendiğini düşündürdü ve hayranlar daha fazlasını istedi. Cevaplar, gerçekler ve sonunda o an geldi. Dergiye verdiği özel röportajda Byeon Woo Seok, uzun zamandır sakladığı gerçeği ilk kez dillendirdi. Sözleri adeta havada patlayan bir bomba gibiydi. Evet, Kim Hye Yoon benim hayatımda çok özel bir yere sahip. Dizi boyunca sadece rol yapmadık. Gerçek duygular da işin içindeydi. Bu cümleyle başlayan açıklama, sosyal medyada saniyeler içinde yayıldı. Trend listeleri alt üst oldu. Diyez işareti Wooyoung gerçek mi? Sorusu artık yerini diyez işareti Wooyoung confirmed etiketine bırakmıştı. Hayranlar ikiye bölündü. Kimileri bu aşkı coşkuyla karşılarken, kimileri hala inanamıyordu. Bir kullanıcı şöyle yazdı: Gözlerime inanamıyorum. Gerçekten birlikte olduklarını biliyordum. O sahnelerdeki bakışlar sahte olamazdı. Başka bir hayran ise şu şekilde tepki verdi: Lütfen bu bir reklam olmasın. Gerçekse yılın en büyük aşkı bu. Tüm bu açıklamalardan sonra gözler Kim Hye Yoon'a çevrildi. Henüz herhangi bir açıklama yapmayan güzel oyuncu, sosyal medya hesaplarında da sessizliğini sürdürüyor. Ancak dikkatli hayranlar bir detayı gözden kaçırmadı. Byeon Woo Seok'un röportajından saatler sonra, Hye Yoon'un Instagram hikayesine eklediği bir kalp emojisi. Acaba bu bir yanıt mıydı? Yoksa sadece tesadüf mü? Bu olay, K-drama dünyasında belki de en çok konuşulan oyuncu ilişkilerinden biri haline geldi.
Byeon Woo Seok'un duygularını bu kadar açık dile getirmesi, sektörden nadir görülen bir cesaret örneğiydi. Ancak gerçek aşkın itirafı mıydı, yoksa hayranların ilgisini sıcak tutmak için yapılan stratejik bir hamle mi? Bunu zaman gösterecek. Byeon Woo Seok'un şok açıklaması yalnızca bir aşk dedikodusunun ötesinde bir dalga yarattı. Kore eğlence sektöründe uzun süre konuşulacak bir gelişmeye dönüştü. Kim Hye Yoon'un cevabı ne olacak? İkili birlikte yeni bir projede mi yer alacak, yoksa bu aşk sadece geçmişte kalan bir tutku muydu? Açıklamanın yarattığı sarsıntı henüz dinmemişken, şimdi tüm gözler Kim Hye Yoon'a çevrilmiş durumda. Hayranlar, günlerdir nefeslerini tutmuş tek bir şeyi bekliyor. Hye Yoon'un cevabı. Peki, o beklenen açıklama geldi mi? Byeon Woo Seok'un röportajından sonra Kim Hye Yoon'un Instagram hesabında beliren tek bir gönderi, adeta bir fırtına başlattı. Sadece bir kiraz çiçeği emojisi ve altında şu satırlar: Bazı duygular sözlerle anlatılamaz ama zaman her şeyi gösterir. Bu ne demekti? Bir kabul müydü? Yoksa aşkı zedelemek istemeyen temkinli bir mesaj mı? Seul sokaklarında sabahın erken saatlerinden itibaren paparazziler Kim Hye Yoon'un evinin önüne konuşlandı. Ajansı ise sessizliğini koruyor. Fakat içeriden sızan iddialar tansiyonu daha da artırdı. İddiaya göre Woo Seok'un açıklaması ajanslar arası bir kriz yaratmış durumda. İkilinin bir süre daha bu ilişkiyi gizli tutmak konusunda anlaşmış olduğu ama Woo Seok'un duygularına hakim olamayıp bunu bozduğu söyleniyor. Bir çalışanın şu sözleri medyaya düştü. Kim Hye Yoon bu açıklamayı televizyondan öğrendi. Şaşkına döndü. Bunu beklemiyordu. Olay sadece magazin gündemiyle sınırlı kalmadı. İki oyuncunun fan kulüpleri arasında adeta bir savaş başladı. Bazı Kim Hye Yoon hayranları, Byeon Woo Seok'un açıklamasını bencilce ve kariyeri için reklam malzemesi olarak nitelendirdi. Öte yandan Woo Seok destekçileri ise onun cesur ve dürüst biri olduğunu savunuyor. Twitter'da diyez işareti Team Woo Seok ve diyez işareti Protect Hye Yoon etiketleri günlerdir trendde. Yorumlardan bazıları şöyle: Gerçek aşk cesaret ister. Woo Seok bunu yaptı. Şimdi sıra Hye Yoon'da. Kadın oyuncuların kariyeri hep erkeklerin duygularına göre riske atılıyor. Hye Yoon'un sessizliği saygı duyulmalı. Bu kaosun ortasında bir gazetecinin yayınladığı gece yarısı görüntüleri olayları başka bir boyuta taşıdı. İddiaya göre Byeon Woo Seok ve Kim Hye Yoon açıklamadan sadece bir gün sonra gizlice bir kafede buluştu. Görüntüler net değil ama iki kişinin yüzleri bulanıklaştırılmış karelerdeki beden dili hayranların dikkatinden kaçmadı. Başlar eğik, konuşmalar gergin, eller bir anlığına birbirine dokunuyor. İzleyenler bu sahneyi şu şekilde yorumladı: ya vedalaşıyorlar ya da yeni bir başlangıcın eşiğindeler. Bütün bu olayların üstüne prodüksiyon şirketinden sızan bilgi akılları daha da karıştırdı. İddialara göre Woo Seok ve Hye Yoon bin yirmi altı başında yeni bir romantik dramada birlikte rol alacak. Adı bile hazır. Unutulmaz Bahar, Unutulmaz İlkbahar. Eğer doğruysa, bu proje sadece oyunculuk değil, açısından da büyük bir sınav olacak gibi görünüyor. Byeon Woo Seok'un kalpten gelen açıklaması bir aşk hikayesinin başlangıcı mıydı, yoksa bir hayalin sona erdiği yer mi? Hye Yoon'un sessizliğinin ardında kırık bir kalp mi var, yoksa sadece doğru anı mı